Adıyaman Yunus Emre Mahallesi Millet Caddesi'nde Seç Bayi yöneticisiyim ben. Ee, yaşanan depremden dolayı enkaz altındaki yakınlarımızı kurtarmanın derdini bırakıp iş yerimize gelmek zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi arkada sigara reyonlarımın komple boşaltıldı. Arka tarafta camlarım indirildi.
Şurası mı abla?
Dükkanda aynen öyle. Dükkanda bulunan e, erzak, meyve, sebze, kozmetik, sigara hepsi yağmalandı. Ee, yukarıda e, sesimi duya, duyurabileceğim her yerden destek bekliyorum. Benim gibi mağdur olan bir sürü esnaf arkadaşımız var. Lütfen esnaflarımıza destek olalım, yardımcı olalım.
Ne zaman oldu abla bu hırsızlık?
Hırsızlık dün gece yaşandı. Ee, saat altı gibi biz tekrardan dükkana geldik. İçeriye girmeye çalıştıklarını gördük. Engel olduk. Girenler çıkmaya çalıştı. Artık kapıyı açarak çıkardık.
Nereden girdiler abla?
Ee, kırık olan yerden girdiler.
Şurası mı?
Evet, aynen.
Şu camdan.
Camı e, tekrar kapıları kırıp dışarı, oradan tırmanmayıp da dışarı çıkmak isterken biz kapıları açıp içerideki insanları çıkardık.
Hmm.
Bir daha camlar kırılmasın diye ellerindeki hiçbir şeye dokunmadım.
Yaka... Emniyete bildirdiniz mi?
E, dün, dün aynı şekilde gene polisi aradım. Bugün aradık, bizi ziyaret ettiler sağ olsunlar. Bilgilerimiz alındı. E, bilgiler alındı değil mi? Evet. Alındı.
Yani deprem oldu, insanlar göçük altında, insanlar ölüyor ama bu ahlaksız insanlar gelip e, dükkanları yağmalıyorlar.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Temel ihtiyaçları almış olsalardı ben hiç kimseye problem çıkarmayacaktım.
Başka ne aldılar? Sigara.
Ee, adamlar sigara almış ki temel ihtiyaç değil, deterjan almışlar, parfümeri almışlar, e, çorap almışlar, aklınıza gelebilecek her şeyi. Yani tırnak makasından tutun cımıza kadar şu kozmetiği komple yere indirmişler. Yani bu şekilde.
Tamam abla, teşekkür ederim.
Rica ederim.